Kartınız?
Ya sen değişiksin ya.
Evet, kartınızı alayım.
Benim burada dün gördüm, sen değilsin o zaman.
Değilim beyefendi, kart lütfen.
Baba kartı alacaksın zaten ya, alacaksın. Kartı alacaksın nereye? Koyduk o kartı biz. Öf. Ulan her seferinde bulamayacağım sanıyorum biliyor musun?
Bulabilir misiniz?
Nefret ediyorum buradan biliyor musun? Buradan nefret ediyorum arkadaş.
Beyefendi kartı hala vermediniz.
Bak var ya, ilk gördüğünde tamam diyorsun, benim hayalim bu diyorsun biliyor musun? Bu. Senin yaşın kaç ya?
otuz beş.
Kaç?
otuz beş.
Yaşın var mı senin de bayağı? Genç gösteriyorsun ama.
Kartı alabilir miyim?
Vermedin mi?
Vermediniz.
<laughs> Beni böyle konuşmaya tutunca beni iyi tutun ha.
Neredeyiz?
Gel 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 gelmedik daha.
Neredeyiz?
Baba ne kadar?
Neredeyiz?
Ne kadar?
on üç lira.
İmdat!
Ben bir dakika, ya bir sus durun.
Yardım edin, bir şey yapar mısın bana?
Ya bir dur, imdadı sikeyim bir dur.
Lütfen kurtar beni, ne olursun kurtar diyorum sana.
Ne kadar abi, ne kadar?
Beni bu pislikten kurtarır mısın lütfen ya?
Al abi, al.
Ya kurtarsana diyorum!
Abi.
Ya ne bakıyorsun öküz gibi bak!